Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Galatasaray'ın transfer gündemini konuşmak istiyorum. Çünkü önemli gelişmeler var. Aslında konuşacağımız birçok konu var. Bu videoya sığdırabildiğim kadarını sığdırmaya çalışacağım. Öncelikle izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her bir beğeni, her bir abone bizim için çok önemli biliyorsunuz ki. Her bir beğeni sayesinde daha geniş kitleye ulaşmış oluyoruz. Aynı zamanda abone olursanız da mutlu oluruz. Evet, Galatasaray'ın transfer gündemi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Galatasaray Avusturya'ya gitti. Kamp yapacak Avusturya'da ve Icardi, Muslera, Nelson gibi yıldız futbolcular da Galatasaray'ın kamp kadrosuna dahil oldu. Hakim Ziyech ile beraber ki bu kamp döneminde Ziyech gibi, Tete gibi, Zaha gibi, Icardi gibi futbolcular kamp görecek. Geçen sene bu futbolcular yaz kamp döneminden geçmemişti. Şimdi hırslı bir Zaha var. Hakim Ziyech katılacak. Fit bir Mauro Icardi var. Tete'yi göreceğiz. En azından bir kamp döneminde görmüş olacağız Tete'yi. Ve Galatasaray aslında isim olarak baktığımız zaman bu süreçte bence kamp gördükleri için futbolcuların performansını da merakla beklediğimi söyleyebilirim ki aslında Zaha'dan çok şey bekliyorum ben bu sezon. Çok hırslı çünkü. Antrenmanlarda, kampta inanılmaz bir hırslı Zaha var. Bundan dolayı da bu sezon Zaha'nın fark yaratacağını düşünüyorum. Umarım da bu düşündüğüm şey gerçekleşir ve Zaha gerçek potansiyelini, gerçek performansını ortaya koyar. Evet. Şimdi tabii bugün günlerden salı ve Galatasaray Avusturya'ya gitti. Bazı arkadaşlarımıza göre bugün Galatasaray Guela Doué'yu kapa bildirecekti ve Avusturya kampına götürecekti. Hatta bazıları dün gelecekti diyordu. Bazıları bugün, hani pazartesi diyen vardı, salı diyen vardı. Pazartesi Guela Doué Galatasaray'da olacak. Yok pardon, salı günü olacak. Şimdi arkadaşlar e, delinin biri bir kuyuya taş atmış, kırk akıllı peşinden gitmiş. Şimdi Guela Doué transferi biraz böyle oldu. Ha, bu transfer olmayacak anlamına gelmiyor. Yanlış anlamayın. Ama henüz olmadığını söylemeye çalışıyorum. Ve bugün Galatasaray sosyal medya hesabından günaydın mesajını dokuz sıfır ikide paylaştı. Şimdi burada da insanlar diyor ki ha, kap bildirimi gelecek iki numarayı. Arkadaşlar böyle küçük oyunlara bence çok girmeyelim. Hani kap bildirimi e, veya transfer e, mesajı ile ilgili çok böyle kafanızı yormayın. Bence admin şu anda gülüyordur. Yani taraftarların böyle iki numara ile ilgili dokuz sıfır ikide atıldığı gündem yaratmaya çalışmasını admin gülüyordur bence. Şimdi arkadaşlar evet, Galatasaray sağ bek transferi yapacak zaten. Bununla hemfikiriz. Ve Galatasaray Guela Doué futbolcuyla anlaşma sağladı. Bu da doğru. Ama Galatasaray'la Rennes kulübünün anlaştığı bilgisi yanlış. Doğru bir bilgi değil. Galatasaray ne dün anlaştı, ne bugün anlaştı, ne cumartesi anlaştı, ne pazar anlaştı. Hala pazarlık devam ediyor ve Galatasaray, size dün dedim ki Galatasaray ile Rennes kulübü arasındaki pazarlıklar devam ediyor. Galatasaray bu hafta teklifini revize edecek ki bugün revize etti Galatasaray teklifini. Şu an sekiz milyon euroya yakın bir teklif sundu Galatasaray. Rennes on milyon euro bandında bir teklif istiyor. Bir bonservis istiyor pardon. Ve henüz bir anlaşma yok. Ama anlaşmaya yakın bir süreçte diyebiliriz. Yani Galatasaray bugün biraz daha yukarı çıkarsa, hani bugün bu teklifi revize ederse yarın veya perşembe bu transferi bitirebilir. Ama revize ederse bir kez daha. Ama bitmedi bu transfer. Yani bu transfer pazartesi açıklanacak, salı açıklanacak denildi. Nerede? Ama biz de dedik burada yayınlarımda ve Twitter hesabımda sizlere şunu söyledim. Guela Doué transferi kulüp bazlı bitmedi. Bitmedi, bitmedi. Herhangi bir anlaşma yok diye ısrarla söyledim bunu. Ve bazı arkadaşlar beni hedef gösterdi. Ve benim haberimin yayılmasına da engel olmaya çalışanlar var. Bunu biliyorum. Bazı fan sayfaları inadına benim bilgimi, benim haberimi paylaşmıyor. Ama pazartesi salı gelecek diyenlerin haberini paylaşıyor. Buyur. Şimdi hesap sorabilirsiniz. Ha, bahaneleri hazırdır. Ya işte pürüz çıktı. Yarın gelecek. Bakalım yarın gelecek mi Guela Doué? Galatasaray'ın her zaman önceliği Wan Bissaka. Ve ben bunu sizlere yaklaşık bir aydır söylüyorum. Yalansa buyurun söyleyin. Hepiniz böyle şahitsiniz bana zaten. Galatasaray'ın sağ bekte önceliği Wan Bissaka olduğunu söylemiştim. Ve Wan Bissaka ile Galatasaray arasındaki pazarlıklar devam ederken Manchester United bir anda indirim yaptı. on beş ise Manchester United on milyon euroya düştü. Galatasaray zaten yedi vermişti. Aradaki fark üç milyon euro. E burada karar verici Okan Buruk. Guela Doué mu, Wan Bissaka mı? Karar verici tabii ki Okan Hoca olacak ama Wan Bissaka'ya aynı zamanda çok fazla teklif var. İtalya'dan özellikle de. İngiltere Premier Lig'in bazı takımları da iyi gösteriyor ama İtalya'da daha fazla teklif var Wan Bissaka'ya. Bakalım Wan Bissaka mı olacak, Guela Doué mu olacak yoksa sürpriz mi? Şimdi bakıyorum bazı muhabir arkadaşlarımıza. Pazartesi salı İstanbul'a gelecek denildi ya. Gelmeyince Guela Doué, Galatasaray sağ bekte sürpriz yapacak. Ya hani sürpriziniz yoktu, Guela Doué gelecekti. Bakın yine söylüyorum, Galatasaray bazı futbolcuları yem olarak atıyor piyasaya. Guela Doué yem demiyorum ama gündemde var. Görüşmeler sıkılaştırıldı ama bazı futbolcular yem. Yem arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Barış Alper Yılmaz'a Inter'in sekiz milyon euro teklif ettiğine dair bazı haberler çıktı. Galatasaray sekiz milyon euroya E, Barış Alper'i en fazla Galat- Inter'e kiralar yıllığına. sekiz milyon euro yani e, satış anlamında kramponu satmaz. Kerem Aktürkoğlu gitmek istiyor. Ciddi anlamda teklifler var. E, kafasına koymuş, gidecek Avrupa'ya. Davinson Sanchez'e teklif var ama Galatasaray otuz milyon euronun altında bırakmak istemiyor. Barış için de şu anda e, otuz beş kırk milyon euro bandında bir beklentisi var Galatasaray'ın ama önceliği satmamak. E, Oğuz Aydın transferini Galatasaray beş milyon euro artı bir milyon euro bonus maddesi e, önerdi. E, anlaşma an meselesi diyebiliriz. Gelelim orta sahaya. Fofana'da bir gelişme oldu. Aslında Yusuf Fofana e, Euro iki bin yirmi dördü istediği gibi geçiremedi maalesef. Hani çok süre almadı. Aslında bu bizim için iyi bir şey. E, transfer sürecini daha da hızlandırabilir. E, Yusuf Fofana için şunu söyleyeyim. Milan e, üç buçuk milyon euroluk yıllık maaş önerdi. on bir milyon euro da Monaco'ya bonservis bedeli önerdi. Şimdi Galatasaray'dan altı isteyen Milan'a üç buçuğa gidecek mi? Bekleyip göreceğiz. Galatasaray'da yine bu o, transferde e, bekleyen e, futbolcu takımlardan bir tanesi pardon. E, devam ediyorum. Nicolas Dominguez Galatasaray'ın ciddi e, ilgilendiği bir diğer futbolcu. E, bu konuda Galatasaray sekiz milyon euro önerdi ama henüz e, bir anlaşma yok. Ve Lazar Samardzic de yine Galatasaray'ın ciddi ilgilendiği isimlerden bir tanesi ama o konuda bir gelişme yok. Bakın hani gelişme olmaz mı? Hani size gelişme var demek de e, doğru olmaz. E, bunun dışında Galatasaray tabii ki Hojbjerg ile ilgisi devam ediyor ama orada sanki Hojbjerg Milan yapacakmış gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar lütfen bu transfer döneminde sakin kalmanızı öneririm. Evet, Galatasaray yönetimi eğer bu kadar beklemesine rağmen eğer e, istediğimiz sağ bek, orta saha on numara transferini yapmazsa işte o zaman ciddi anlamda hesap sorabilirsiniz. Ben de hesap sorarım. Ama ben hala beklemekten yana olduğumuzu düşünüyorum. Fikrim bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız. Her gün video veya yayınlarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Hoşça kalın, dostça kalın.
Golvar sundu.